Merhaba değerli takipçilerimiz, bir eğitim videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizlere ceviz budaması üzerindeki eğitim videolarımızın serisi üzerinde devam edeceğimiz bir program hazırladık. Bugün özellikle ceviz budamasında sizlere ikinci yaşında, üç yaşında şekil budamalarını hep anlattık. Şekil budamalarındaki mantık nedir, nasıl yapılır, nasıl ilerlemeyiz, bunların detayını anlattık. Ama bugün bu ağaç üzerinde şekil budaması, hep ne diyoruz? Bir ağaç üç yaşına, dört yaşına kadar şekil budaması yapılmalı. dört yaşından sonra şekilden verime geçilir. Şekil budaması ve verim budaması arasındaki çok ufak birkaç nüansa şimdi buradaki yakın çekimden göstereceğim ben size. Bir şeye değinmek istiyorum. Örnek veriyorum. Herhangi bir dal seçiyorum ağaçtan. Şu dalım olsun. Kameranın rahat göreceği bir açıdan. Bakın mesela bu ağacın şu dalını biz ağaca şekil vermek istiyorsak sert buduyoruz. Şuradaki gözü biz şeklini tamamlaması için şuradan kestiğimizde sürgüne yatırıyoruz. Ama verim yapmasını istiyorsak şuradan değil de dibinden değil, bir göz ya da iki göz bırakılacak değil de sadece ucundan dominant gözü alıyoruz. Bakın şu tepedeki gözlere dominant gözler denir, lider gözleri denir. Bu lider gözü eğer almazsanız ağaç yine sürgüne kalkar ama alırsanız sürgün gelişimini durdurup daha çok meyve gelişimine yöneltirsiniz. Şekil budamasında ve verim budamasındaki mantık budur. Ağacı yumuşak budarsak verime yatar. Eğer ağacı e, sert budarsak şeklini tamamlaması için bize sürgünler verir. Şimdi burada biz ağacımız şekil budamasını e, dördüncü yaşını bitiriyor, beşe girecek bu ağaç. E, şekil budamasını artık yavaş yavaş alt katlarda bırakacağız. Verim budamasına başlayacağız. Bakın önemli bir nokta. Alt katlarda şekil budamasını artık tamamlıyoruz. Alt katları verim budamasına çeviriyoruz. Yani bizim şu birinci kat, bu ağaçtan ben bu arada üç katı birden alacağım. üç kat birden, üçten sonra maksimum dört kat alıyorum. dört kat çok fazla girmem ben ağaçlarda. üç kat girerim ağacın gelişim durumuna göre. Üçüncü katı da alırım. Üçüncü kat üzerinde yukarılarda biraz sert budama yaparım artık bugün. Aşağılarda artık sert budamaya girmem. Yumuşak budamalarla bakın ne güzel artık buralar. Geçen sene zaten hafif budadık. Meyve gözü onu bayağı oluşturmuş. Yukarılarda fazla yok. Bu biraz budamayla mümkün işte. Hafif budarsanız eğer ağaç artık bakın yani normalde şuralardan vurmuşuz. Geçen sene buradan vurmuşuz. Meyveye yapmış, sürgüne yapmış. Hem meyve hem sürgün yapmış. Bu sene hafif vuracağız. Ağırlıklı olarak böyle ufak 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 meyve gözlerini yapmaya çalıştıracağız. Bu gördüklerinizin hepsi meyve gözüdür. Hem yan dallarda hem uç dallarda. Bundan dolayı bu bizim gelişim gözü. Bunun üzerinde meyve çok fazla göremezsiniz. En uçlarda biraz bazı boğum noktalarında görürsünüz. Bunlar bizim sürgünlerimizdir. Bunlar bizim meyve gözlerimizdir. Bu sürgünü gördüğünüz gibi üstü çırılçıplak, meyve gözü yok. Hafif şuradan vurduğumuzda artık buranın da üstü seneye meyve gözüyle dolacak. Bundan dolayı Bu dallarımın birbirine daha fazla yaklaşmasını yan taraftaki ağaçlarla da istemediğim için hafiften yumuşak budayacağım. Ee, olduğu gibi meyveye otursun, fazla yaklaşmasın. Ancak bakın dört metre mesafe, burası da sekize dört bir kurulmuş bahçe. dört metrelik mesafeleri yumuşak ama sekiz metrelik mesafelerde biraz daha sert budayarak buraları biraz daha hacmen doldurması için bir budama yapacağım. Bir tık daha fazla sert budayabilirim. Şimdi geldik hemen budama noktasındaki hızlandırılmış değineceğimiz noktalara. Bu ağacımızda birinci kat belli. Burada ikinci katım da belli. Gördüğünüz gibi şurada ikinci kattaki dallarım burada. Üçüncü katı da zaten ben burada bırakacağım. Şimdi ben her zaman diyorum, İlk önce yine lideri seçersiniz, en son lideri budarsınız. Bu ağaç üzerinde artık gelişime en uygun benim, yani üçüncü katımda da bırakacağım lider şurada gördüğünüz gibi. Liderim bu olacak. Liderim bu olacak ve yan taraftakiler benim yan dallarım olacak. Yan dallarımın altında bu ikinci katım olacak. Burası da birinci katım. En tepeden lideri seçerek planımı belirledim. Ama budamaya en aşağıdan yukarıya doğru çıkacağım. Şimdi birinci kattan itibaren başlayacağım. Birinci katta budama yaparken benim planım neydi? Her zaman kuzey, güney, doğu, batı her katı bıraktığımda dört yöne de dal bırakmak ağaç durumuna göre. Burası doğu, batı. Gördüğünüz gibi kuzeye de var. Güneye olan tarafım biraz boş benim. Güneye olan tarafımda dal buradan başlıyor. Bu taraftan bırakacağım için baktığınız gibi doğuda birbirine binmiş iki tane dal var üst üste. Bunun ben her zaman genelde e, alttakini alır yukarı çıkarırım ama burada bir kat oluşumu olduğu için ve zaten taçlanma biraz yüksekten olduğu için bu dalı alacağım ve katlar arası mesafe bırakmaya çalışacağım. Ve bu tarafta da batıya da iki tane dalım olduğu için bunların ikisini dipten alacağım ve aynı zamanda da katı olabildiğince yükseltmiş olacağım. Bunları makas kesmez hemen hızlı bir şekilde testereyle keseceğim ve bu dalları çıkardıktan sonra diğer dalların çalışmasını yapacağız. Ben bu dalı çıkardıktan sonra üst üste binmiş bu iki dal arasındaki boşluğu görüyorsunuz. Burada ağacım rahat bir nefes de alacaktır. Güneş de rahat girecek, hava da rahat girecek artık. Şimdi bunun karşısında da e, aynı zamanda batıya da üst üste gelen iki tane dal vardı. Bunu da çıkaracağım. Gördüğünüz gibi bu dal da o da. Bunu da çıkardıktan sonra bakın ağacın içinin açıldığını siz de görüyorsunuz. Zaten bu dallar birbirinin üstüne binen dallar olduğu için çıktığında ağaç kendini rahat bir şekilde gösteriyor. Açıyor.
Daha rahat güneş girecek, daha rahat hava girecek. Şimdi bundan sonra benim bu kattaki işlemime geldim. Hızlı bir şekilde değineceğim buradaki işlemime. Ne demiştim? Sıra üzerine gelen yerleri yumuşak budayacağım. Hafif ucunu alıyorum. Meyveye yatması için. Hafif ucunu alıyorum. Bakın. Birer karış alıyorum fark ettiyseniz. Burası biraz buraya bakıyor. Biraz sert gelişsin. sekiz metrelik sert buduyorum. Burası da buraya bakıyor. Biraz sert budayabilirim. Burası içe bakıyor. Bunu dipten alacağım. Burası da buraya geliyor. Hafif sert buduyorum durumuna göre. Artık burayı yumuşak buduyorum. dört metreye geliyor. Ben burada sürgün istemiyorum. Burada meyve istediğim için bu dalların ucunu hafif vuruyorum. Ve bunların meyveye yatmasını sağlıyorum. Hatta ve hatta şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Ben normalde çatallanmaya çok karşıyımdır. dört metre üzerindeyse eğer meyve yapacağı için çatalı dahi almıyorum. Bırakıyorum meyve yapsın. Ağacın gövdesi, şimdi gövdesinden de çünkü biz sağlam iki tane daha çıkardık. Bu ağaç meyveye yatacak. sekiz metreye gelince ama buraya gelince biraz daha sert buduyorum bu dalları. Çatalları da almıyorum. Biraz daha kapatabilir. Buraya gelince dört metreyi biraz daha hafif buduyorum. Bu benim birinci katımın budaması. Hatta bu da benim birinci katımın dalı. Ondan dolayı şunu dipten alıyorum. Zaten içe çok gidiyor. dört metreye geliyor. Bakın neredeyse çok hafif alıyorum. Gördüğünüz gibi. Yani böyle e, sürgüne yapmasın diye alıyorum. Burası benim yine e, sekiz metrelik arama geliyor. Biraz sert budayabilirim ama ağaçlar birbirine girsin istemiyorum burada dallar. Hafif budadım. Buraya geldim. Yine sekiz metrelik yerde. Bunları meyveye yatıracağım hafif. Hafif de sürgün. Bu benim birinci kat budamamdı. Şimdi birinci kat budamam bittikten sonra şurada gördüğünüz gibi yeteri kadar meyve gözüm var. Şu birinci kat dallarımda geldi ikinci katımı seçmekte. Şimdi burada ikinci katımı alacağım. İkinci katımı alırken biraz sert budayacağım ikinci katı. Neden ikinci katı sert budayacağım? Şöyle göstereyim ben size. Biraz ikinci kat meyveye oturmuş. Meyveye oturduğu için de bu ikinci katı bizim meyveden kaldırmamız ve aynı üst dallardaki gibi sürgüne yatırmamız lazım. Yine dört tane dal seçiyorum. Biraz yüksekten olsun çünkü birinci katım burada bitiyor. Benim kuzey, güney, doğu, batıya bakan. Bu doğuya bakan olsun. Karşısındaki batıya bakan dalım olsun şuradaki. Güneye bakan bu olsun. Kuzeye bakan da bu olabilir. Birbirlerine de yakınlar. Onun dışında şu dalları çıkarmam çok isabetli olacaktır bakın. Çünkü bunların zaten şunlar birbirinin üstüne biniyor.
Bakın katlar arası mesafede açılıyor. E bu dalım da benim fazla oluyor. Zaten bunlar birbirinin üstüne biniyor. Bakın alt katlara çok dokunmadım ama üst katlardaki budamayı biraz sert yapıyorum fark ettiyseniz. Biraz da ağacın içini açmak istiyorum. Geldim. Bu buraya bakıyor. Bu da buraya bakıyor. Burayı tamamlıyor. Bu dallar da buraları tamamlıyor. Ama ve ama şöyle bir şey var. Ee, bu dallar birbirine çok yakın ve paralel gibi duruyor. Çok paralel değil. Birini buraya yönlendireceğim. Birini de bu boşluğa doldurması için yönlendireceğim. Mesela bunu artık biraz sert buduyorum. Ucunu almıyorum. Çünkü bu dal buraya doğru gelişsin, doldursun istiyorum. Aynı şekilde bunu da çıkıp geldim. Buradaki şu dalı da buraya. Bakın normalde dört dal bırakıyorum ama bu ağacın gövdesi kaldıracağı için bunun dalına, bunu alternatif olarak bunu bırakabilirsiniz. Burası gelişsin. Burada ikinci katımı bıraktım. Ben şu dallardan dediğim gibi şunu alacağım şuradan. Burası zaten çok hızlı gelişmemiş. İyi gelişen göz üzerine yönlendireceğim ağacı. İyi gelişen göz de bana doğru bakıyor şu an. Ondan dolayı da şöyle bıraktım. Sonra geldim. Şu dallar birbirine yakın. Bunu aldım. Çatallanmayı zaten meyve bırakacağım gözlerde isterim ama meyve bırakmayacağım gözlerde istemem. Bu dalı da buraya geliştirdim. Bu budama işim de tamam. Ondan sonra <laughs> üzerindeki meyve gözlerini de almaya çalışıyorum. Bu katım da benim tamam hemen hemen. Bakın burada da bir kat oluştu. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun üstünde de bir kat bırakacağım. Ee, buradaki bir katım oluştuktan sonra ağaç kendini tamamen gösterdi. İkinci katım sağlıklı bir şekilde. Ama dediğim gibi şunu alacağım için şu çıkıyor otomatikman. Bu tarafı da doldurması için şu gözü bırakıyorum. İkinci katım da burada. Üçüncü katımı diğer şu dallardan, yakın dallardan alabilirim. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane var. Bu katların gelişimine göre birbirinin arasından çıkarım işlemi yapacağız. Liderin vurumunu yaptıktan sonra bu ağaç şekil olarak da kendini tamamlamış olacak. Lideri de içe bakan göz üzerinden vuruyorum. Ve ağacım artık katlarını oluşturarak biraz daha hızlı gidecektir. Burada dediğim gibi altta artık ben verim budamama yöneldim. Hafif budamalar yaptım mesafeye göre. Üstlerde yine sert budamaya girerek gelişimi hızlandıracak bir budama olsun istedim. Buna göre bir budama yaptım. Buradaki şekil budaması ve verim budamasının esası budur. Bunu bilin istedim. Şekil budamalarında sert budamalara girilir ağaca şekil vermek için malzeme lazım. Bize bu sürgünler lazım. Bu sürgünler olamadığı zaman ağaca şekil veremeyiz. Verim budamasında ise Meyve lazım olduğu için mesafelere göre yumuşak ve sert kesimler lazım. Bugünkü programda özellikle bunu anlatmak istedim. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Farklı örnekler geldikçe sizlere farklı çalışmaları anlatmaya devam edeceğiz.